Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PKX'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Ayrıca ben videonun çok fazla uzun olmasını istemediğim için gereği biraz büyüttüm. Zaten çok bir şey yapmadım. Sadece parkur girdim. Onda da bir şey olmadı. Ama parkur hakkımız <laughs> azalmıştır. Hemen şöyle gidelim. Biz de başka şeylere gireriz. Değil mi? Hiç sorun yok. Bir 10 dakika falan çekmeye çalışacağım arkadaşlar videoyu. Biraz daha fazla yapardım. Ah, banyo istiyor. Az dur ya. Az hakkımız kaldı zaten geri. Birazdan olur. Seni banyoya götürürüm. Hayır. Bir tane hakkımız kalmış. Aa, kutu açıyoruz. Son hakkımızda bari 3 yıldız alalım. Yapmaya çalışacağız. Gerçeklerimiz. Şurada ben geri yazıyor ama siz görmüyorsunuz. Bulanık. Geri. Hey. Geri beni tezahürat ediyor. Tı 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 tı. Neyse 3 2 1. Gerimizi alalım. 3 2 1. Koş. Geri emoji atmadan hemencik gidelim. Mod alındı bu. Hayır. Şu banyosunu. Ay ya. Önemli. Şöyle gidelim. Açık kapı. Güzel. Ve değişik. Ya. Ay. Hayır. Hayır. Tam atlayacaktım, kenarından düştüm. Burası açılıyor mu? Hayır. Burası değil. Şurası o zaman. Hemen gidelim bari. Ya. <laughs> Hayır. Zıplayamadım üstünden. O sulu kısım mı yoksa? Ya. Bekleyeceğim ya. Bekleyeceğim. Sen düşme lütfen. Hayır. En azından sonuna geldik. Çok yavaş yüzüyor ya. Birazcık hızlı yüzer ya. Bunlar Lego gibi duruyor biraz ya. Ellerim elleri. Uf, açıl artık bir tane ya. En sondakiymiş. Bize 2 yıldız aldırdın. Değil mi? 2 yıldız. Aa, kutu açıyoruz. Uuu, bayağı geldi. Aa, 3. Aa, A mı? 3 tane A aşağı vermedi. <laughs> Hakkımız yok. <laughs> Gidelim. Ben geriye bir aksesuar almak istiyorum ayrıca. BS'ye bir yapalım. Alacağım. Şurada bizim hayvan oyunumuz vardı değil mi geri? Ona girelim biraz. Ama hayvan büyütüyor mu hiç bilmiyorum. Umarım büyütüyordur. Sadık, sadık dost yürüyüşümüş. Geri geri geri. Ay biz geriye şey yapacaktık ya. Banyoya götürecektik biz geriyi. Biz geriyi unutmuşum. Hadi gidelim geri.
Gidelim bakalım. Şöyle hemen. Pet Shop yakın zaten. Hemen gideriz. Şöyle. Tek bir iki de biz ne yapacağız? Şu köşede ilk bir fotoğrafımızı çekeceğiz. <laughs> Daha gerinin ismi görünmesini istiyorum. Biraz daha yaklaşalım. Bakalım. Ya geri illa görünmek mi zorunda? Geri. Erisi görünsün bari. Şöyle yapalım. Benim aklıma bir şey geldi. Şimdi ben bunu çekiyorum. Emojilerime giriyorum. Ne oldu? Yo, fotoğraf hakkım bitmiş. <laughs> Ama ayrıca ben oynarken takipçim artsın diye şey yapmıştım. Fotoğraf çekmiştim. <laughs> Çarpı. Yok, banyo istiyordun sen. Fotoğraf çekemiyoruz. <laughs> Gelinin bu tatlı hali. Kimse göremiyor. Bari biz de girelim o sırada. Hayvan aksesuarlarına bakalım. Geriye şu mu yakışır? Yakışıyor mu? Bence çok yakışmıyor. Bunlar pahalı ya. <laughs> Geriye biraz ucuz alsak <laughs> sıkıntı olur mu? <laughs> Bakalım. Hayır, hayır. Kulaklık. Bence çok yakışmadı ya. Gözlük bakalım geriye. Dur bir dakika. İlk şunu bir silelim. Neredeydi bizim seçimiz? Dur diyelim. <laughs> Çok komik gözüktü. Miyav. Ya, güzelmiş ama çok pahalılar ya. Bunları çok harcamak istemiyorum. Aa, şu çok tatlıymış. Öyle çok şey duruyor. Dört. Bu da çok şirinmiş. Ben çok zekiyim. Yani şu ve şu çok hoşuma gitti ya. Bunlar bir kalsın. Geriyi büyütelim. Ondan sonra karar veririz. Gel geri bakalım şimdi biz hayvanla oyuna gidiyoruz. Şöyle gidelim. Muhtemelen kalpli gözlük daha tatlı şirin durdu. Onu alırım muhtemelen. Geriye böyle bir hediye almış oluruz. Takı. Neyse, aksesuar işte. Gidelim. Ay, yanlışa girdim. Şimdi hep buraya gidiyorum. Şöyle zıplayalım çıkalım. Ay, tam üstüne zıplayamadım. Hayvanlı oyun şurada.
Hemen girelim. Dur, no. Neden süre vermiyor? Neden süre vermiyorsun dostum? Sonraki turu bekle. Tur yok. Tur yok, tur yok. Lütfen. Aha, varmış. <laughs> Kaç tane görüyorsun? Ay zıplarken kalmışım. Şöyle bir tane basalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19. Az daha 20'yi basıyordum ve ben 9'lu sayıları hiç sevmem. 20 yapsam bir sorun olur mu? Lütfen artık cevabı göster. Bunu da neden hep böyle donuyor ya? Yanıt 19. Doğru basmışız. Ben bunu hiç sevmiyorum böyle donmasını ya. Hayvanla oyun hiç sevmiyorum. Çıkacağım. Çıkacağım ya, çıkacağım. 130 kazanmışız. Ben meyvecilik var diye bir tane ona gideceğim. Geri kendi istesin. Ben hayvanlı oyunu çok sevmiyorum. Hep böyle donuyor. Cevabı falan göstermiyor. Paramı falan vermiyor. Ama oyundan çıkınca paramızı görebiliyoruz. Meyvecilikte şimdi 3 tane hakkım var. Aha, yemek istedi. Yerimizi değiştiriyoruz. <laughs> Gidelim. Hemen çık bari. İşte şöyle. Geri sen bir şeyler iste ki seni büyütebilirim. Yum yum yum, nasıl yiyor ya? Emoji yiyor, geri yemiyor ki. Yiyor mu geri? Geri yiyormuş gibi yapıyor. Kabın içine ağzı sıkıştırıyor. Aa, plastiğini yiyor. Yeme. Pıştık tık. Bırak yemeği. Ve sadık dostlar. Bu da bizim bir fotoğrafımız olsa geriyle. Aha geri. Aha, aha da geri. Bakın yukarıya, geri var orada. <laughs> Geri nerede? Geri gelsene yanıma. Ay çok döndü. Ne oldu? <clears throat> Geri. Sen neredeydin? Nereye kayboldun geri? Işınlanma gücünü kullandın yine, değil mi? <laughs> Bakalım. Ben gidelim şöyle meyveciliğe doğru. <gasps> Tuzla meyvelerimizi çalacak. Çabuk ondan önce olmalıyız. Koş. Sanırım buradan da kutu açacağız. Al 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 al. Şuradan kaç tane? 20 mi ya? Yüzdüreceğim mi beni illa ya? Ciddi olamazsın.
Şu hayvan da çok hoşuma gitti. Şirin duruyor. Aha. No, alalım hemen şuradan. 5, 10. Uf, alamadım bir türlü. Hı hı. Şurada var. Tam bir tur döneceğiz. Dım. Burada da iki tane hayvan varmış. Sahibi değilim. Şöyle gidelim hemen. Dur. En yakın karpuz şey. Aha, of, gerisini elime alamıyorum. Az sabret. Az sabret. Şu an seni büyütmeye çalışıyorum. Bizim elmalar tamam. Karpuzlardan 10 tane daha alacağız. Şöyle hemen alalım. Gidelim. Böyle yapın. Oo, kutu. İyi para. Güzel. Eşya nasıl olur? Eşya vermedi. Geri elimize alalım. Uf ya, çekimimiz ne kötü. Büyüdü. Tamam. Şimdi biraz daha yapacağız. Ya şu Bersin'e geçmeliyiz. Gitmek istiyorum onu nedense. Şöyle Allah. Takılı silip süpürmüş. Ya hayır ya. Of, bir tane bıraktı kötü. Şurada karpuzlar benim, karpuzlar benim. Bir tane karpuz varmış olabilir. Ya ben almışım. <laughs> Şuradaki kaynak benim. Koş koş koş. Onu bırakmamalıyız. Ah, ya öf aldı ya. Öf, kötü ya, beni neden takip edip duruyor? Ya o benim, o benim, o benim, o benim, o benim, o benim. Ne oldu? Bir ileri gidip gördü. Ya of ya, silip süpürüyor hepsini. Hayır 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 hayır, koş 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 koş. Ben alacağım, ben alacağım. Şöyle gidelim bari. Çıkar mı? Elmalarımız da tamamlanmış onun yüzünden. <gasps> 20 tane karpuz toplayacağız. Şuradan alalım. Onlar tamam. Bizim neye ihtiyacımız var? Elmaya ve karpuza. Aha, şurada karpuz var. Hem de yeterince.
Ha, peki elma var mı? Sorabilir miyim? Elma da varmış. Şu prenses burada durup duruyor. Elma da ne alacağım zannettim. Ay şu elma kalsın. Daha bir dakikadan biraz daha fazla sürer. Şu versin. Yine silip süpürmüş her şeyi. Burada bir kadar. Aha susadı. Susadı da susadı. Şunları önce yiyelim. Alalım yani paramızı. Seni su içmeye götürüyorum. Vay canına. Hep yükseltiyoruz. Sanırım 5 seviye yapabileceğiz gibime geliyor. 5 seviye yapıp bitireceğim videoyu. 5 seviye yapacağım. Yapamazsam da artık 4'ün 4.99 gibi bitiririm belki. <laughs> Ay ya ben yanlış yere girdim ya. Farkında değilim ya ben. Bana ne oluyor ya? Oyun yerine girmişim ya. Seni su içmeye götüreceğim diye. Şuradaymış üstelik ya. Kafa gitti. Benim kafa gitti. Gidelim. Ay müziğe bastım. Neredeydi su? Ha. Tamam hadi su. İç suyunu. Bu da kabı mı içiyorsun yoksa? Bu normal içiyorsun sanırım. Evet sanırım öyle. Yaşasın, bayağı yükseldi. Şimdi gidelim. Biraz bir tane meyvecilik hakkımız kaldı sanırım. Onu yapalım, biraz parkur girelim. Sen de bir şeyler iste, azıcık şöyle koşturalım seni. Koş koş koş. Koş ki yorul. Neyse şöyle koşalım bir de. Yo önüme geçti. Ay. Aa pizzacılık yapabiliriz bak. Sınırsız pizzacılık hakkımız var. Kızın elindeki pizzayı görünce geldi aklıma. Unutmuşum. <laughs> Aha 15 tane. İyi. Orada bir tane var. Gidelim alalım. Ya hayır. İnternet kesildi. Ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın. Bağlantı kesildi dedi ya. En baştan mı başlayacağım? Aslında başlamayacağım. Neyse ben pizzacılık yapacağım direkt ya. Üf, neden? Neden bağlantı hatası? Neden? Of, reklamı görmeyin. Sakın bakmayın ona. Ben reklam yapmıyorum. Sakın bakmayın.
Sakın bakmayın. Ay, fotoğrafa bastım. Şuradan robotun oraya. Hiç, o reklamı hiç görmediniz, tamam mı? Aa, iki tane hakkımız var. İyi iyi. Ama şunu unutmayın. O reklamı hiç görmediniz. Hiç görmediniz. Şimdi videoyu en baştan çekmekle uğraşamam. Görmediniz. İçeriden sesler geliyor mu bilmiyorum. Ama benim kardeşim de telefondan oyun oynuyor. O da arkadaş aramış. Ondan dolayı onunla falan konuşuyor. Ses geliyor ondan dolayı. 5 tane daha. Şuradan 20 elma. Bizi biraz zorlayacak. Şuradan alalım. 10 elma. Bizi zorlamayacak. Aha. 15'e düştü. Yani 5'e düştü. Şu meyveli alalım. İşte bu. Şimdi o her neyseden alacağız bir de. Ben onu bilmiyorum. Adını bilmiyorum. Her neyse diyorum o yüzden. Tamam mı? Her neyse. 5 tane alacağız. Arkadaşlar bu... Hayır ya, topladı, tam bir şey söyleyecektim. Artık cumartesi pazar olduğu için ben ayrıca ödevlerimin hepsini bitirdim. Daha sık video yollamaya çalışacağım. Sayede. <laughs> Gidelim bakalım. Buradaki birinciliği alacağız. Aha, uykusu geldi. Şunu al. Gidelim. Gidelim gidelim gidelim. Uykusu gelmiş. Uyusun büyüsün değil mi? Uyusun da büyüsün. <laughs> Uyusun da büyüsün hayvancık. Senin ben türüne bakacaktım. Sen uyurken türüne bakayım ben senin. Sen biraz domuz gibi bir şeysin. Neyse sen uyu şurada. Çok tatlı uyuyor. Şuradan bakayım hemen. Türüne. Nereden bakılıyordu? Şuradan mı? Evet, gergedanmış bu. Nadirmiş. Aa, bir dakika. Kenarında bir şey yazıyordu. Onu okumadım. Meraklı, meraklı. Çok meraklı. O, bunun uyuması biraz sürecek. Şuradan. Başka hayvanlarımız yok. Vicky'ye bakalım. Ah, Vicky'yi seçtim yoksa. Yo. Yo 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 yo. Yo, hayır hayır hayır. Sen uyumaya devam et. Uf, ya. Ama kaldığı yerden devam ediyor, bu iyiymiş. Ah, ah, sadece buna bakabiliyoruz.
<laughs> Bakalım. Kahve 2 seviyeymiş. İyi. Bakalım. Zoni var benim tavşanım. Oh, Zoni biraz sürecek. Tintin de sürecek. Timsahım da sürecek. Öf öf ya. Öf. Neyse, kahve tek umudumuzsun. İki seviye kahvem. Neyse arkadaşlar, video çok uzun olacak. 19 dakika. Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Şuradan bir selfie alarak bitireyim. Videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çıkırt.